Kadının bakım yapması kendine olan saygısından mıdır?
Canımın içi, çok güzelsin sen. Çok, çok. Hem kibar hem çok kaliteli. Hem de yüzündeki anlam çok güzel. Yani böyle aşık olunacak kızsın sen. Çok güzelsin. Allah sana cennet nasip etsin. Cennette de inşallah arkadaş dost olalım. Tertemizsin. Çok güzelsin. Bir daha dinleyeyim seni.
Kadının bakım yapması kendine olan saygısından mıdır?
Güzel yüzlüm kendisi olan saygısından artı sevdiğine olan saygısındandır. Çünkü seveni yoksa kadın çok korkutur. Yani en azından sevileceğinden umudu olması lazım. Sevildiğini bilirse kadın, onun için hayat cennet gibidir. Ama hiç seven bulamıyorsa, tamam o zaman kendine saygısından yapar ama onun burukluğu ve sıkıntısı çok şiddetli olur. Bayağı zorlanır. Yani kadın sevdiği için bakımlı olur, güzel olur. Ağırlıklı olarak o şekildedir.